Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda tüm dünyada görülen ve son zamanlarda artış gösteren bulaşıcı hastalıklardan olan kızamığı ele alacağız. Kızamık, yaygın olarak çocuklarda görülse de her yaştan insan risk altındadır. Özellikle aşılama yoluyla bağışıklık kazandırılamayan bölgelerde kızamık salgın şeklinde görülmektedir. Bu denli bulaşıcılığı yüksek olan kızamık nedir? Belirtileri nelerdir ve tedavi edilebilir mi bir bakalım. Kızamık nedir? Kızamık özellikle çocukluk dönemlerinde en bulaşıcı hastalıklardan biri olan, aşıyla önlem alınmadığı veya bağışıklık kazanılmadığı takdirde yetişkinlerde de görülebilen viral bir enfeksiyon hastalığıdır. Kızamığa karşı ilk doz aşı dokuz aylık bebeklerde yapılırken, bu bağışıklık kazanılması için yeterli değildir. Tam bağışıklık kazanılması için iki doz aşı yapılması gerekmektedir. Son derece yaygın bir viral enfeksiyon olan kızamık, solunum yoluyla insandan insana bulaşmaktadır. Kızamık virüsü sadece insandan insana bulaştığı için tüm dünyada ortadan yok edilmesi hedeflenen bir hastalıktır. Ancak bulaşıcılığı yüksek olmasının yanında sosyal ve politik faktörlerden dolayı bu hedef gerçekleştirilememektedir. Ülkemizde iki bin on yedi yılına kadar kızamık vakalarında ciddi bir azalış görülürken, sonrasında ise yeniden artış gözlenmiştir. Bu artışın başlıca sebepleri arasında aşıya ulaşamama, aşı karşıtlığının artması, Covid on dokuz pandemisi sebebiyle aşılarda azalma, aşırı göç ve kontrolsüz sığınmacı politikaları sayılabilir. Kızamık belirtileri nelerdir? Kızamık virüsü vücuda girdikten sekiz ile on iki gün sonra belirtileri ortaya çıkmaya başlamaktadır. Belirtileri dönemlere ayırarak ele almak gerekir. Virüs bulaştıktan sonra ortaya çıkan ilk belirtiler, basit bir üst solunum yolu enfeksiyonu belirtilerini andırmaktadır. Burun akıntısı, hapşırma, öksürük, yorgunluk, boğaz ağrısı ve göz yaşarması gibi belirtiler, virüs vücuda ilk girdiğinde görülen belirtilerdir ve bu belirtiler bir ile üç gün sürmektedir. Hastalığın dördüncü ila sekizinci günleri arasında ateş otuz dokuz derecenin üzerine çıkmakta ve bununla beraber kulak arkasından başlamak üzere döküntüler görülmektedir. Bu döküntüler ilk önce yüze, sonrasında vücuda, kola ve bacaklara kadar yayılmaktadır. Yayılan bu döküntüler kırmızı veya kahverengi olabilmekte, ayrıca cilt yüzeyinde hafif kabartı formdadır. Döküntüler ortalama dört gün sürmekte, sonrasında baş bölgesinden aşağıya doğru hafif solgunlaşmaya başlayarak kaybolmaktadır. Döküntüler kaybolduktan sonra virüsün bulaştığı kişilerin ateşleri de düşmektedir. Ancak ilk başta görülen öksürük on gün kadar daha sürmektedir. Kızamık vakalarının yüzde otuzunda birden fazla komplikasyon görülebilmektedir. Özellikle bir yaşından küçük bebeklerde ve aşılanmayan bireylerde bu durum daha sık görülmektedir. Yüksek ateşin düşmemesi ve beş günden daha uzun sürmesi durumunda kızamık nedenli zatürre veya orta kulak iltihabıyla karşılaşılabilir.
Ayrıca kızamık virüsü ishal, körlük ve beyin iltihaplanması gibi hastalıklara yol açabilir. Kızamık nedenleri nelerdir? Kızamık hastalığının en çok bulaştığı nedenleri üçe ayırabiliriz. Bunlar aşısız olmak, hastalığın yaygın olduğu ülkelere seyahat etmek ve A vitamini eksikliğidir. Kızamık nasıl geçer? Kızamık virüsünün aşı dışında kesin bir tedavisi bulunmamaktadır. Ancak olumsuz etkilere iyi gelen ve yapılması gerekenler vardır. Öncelikle bol sıvı tüketilmelidir. Ateş düşmediyse ateş düşürücü ilaçlar alınabilir. Öksürük ve boğaz ağrısı için solunum yollarını rahatlatacak nemlendiriciler kullanılabilir. Belirtilerin hafiflemesi için doktor kontrolünde A vitamini takviyesi yapılabilir. Bebekler de dahil olmak üzere kızamık bulaşmış kişiler virüs bulaştıktan yetmiş iki saat sonra muhakkak aşı yaptırmalıdır. Hamile kadınlar, bebekler ve hastalığa maruz kalmış bağışıklık sistemi, zayıf kişilerde bağışıklık serum globulini adı verilen bir protein enjeksiyonu kullanılabilir. Virüse maruz kaldıktan sonraki altı gün içinde verildiğinde, bu antikorlar kızamık oluşumunu önleyebilir veya şikayetleri azaltabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.